Selam millet. Bugün güneşli bir hava. Pazar günü güneşli bir hava. Almanya'da çok yan yana durmayacak bir ikili. Evet, bugün dedik ki biz de evde kalmayalım madem böyle bir güneşli hava var falan filan. O yüzden siz de bugün bir bisiklet yolculuğu yapacağız. Çok güzel yerleri göstereceğim size. Ve Almanya'da bu şekilde yazın aslında nasıl geçtiğini göstereceğim. Güzel bir yer var. Oraya gideceğiz. Bugün çok sıcaktı. Bugün gerçekten çok sıcaktı. Aslında bu turu size öğlen saatlerine çekmek istemiştim ancak birazcık sıcağın dinmesini bekledik. otuz derece falandı. Burada maksimum otuz derece oluyor. O yüzden şimdi saat yaklaşık beş. Yavaştan çıkacağız bir arkadaş. Bisikletimiz de hazır. Burada. Özellikle de bisiklet sever arkadaşlarımız için Almanya'nın bu tarz bölgesel bisiklet yolları var. Bütün şehirler birbirine bisikletle bağlı. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Gerçekten güzel yerler yani.
Ucu yok bucağı yok. Sarmıyor dünya bana mı dar? Sen orada ben de burada. Dağıldık yer yer, neyim mi var? Koyma beni koyma. Burada bu yerlerde.
Yandakilere baksanıza arkadaşlar. Yandakilere bak.
Kalmam bu şehirde.
Gördüğünüz gibi burada bisiklet yolunun bütün haritası var. Biz de ona göre gidiyoruz. Şu an şu an buralarda bir yerdeyiz herhalde. Az önce yandan geçen şeyi gördünüz değil mi? <laughs> Ya burada böyle arkadaşlar çok fazla bisiklet çeşidi var.
Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed.
Ve bu bisiklet çeşitleri çok o kadar fazla ki burada bu, bu tarz bisikletler görmeniz normal.
El castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar, la garganta que ansio mojar, que temo ahogar de amor.
Millet, çok güzel bir kaleye geldik. Çok güzel bir yer, şirin bir kasaba. Eğer mümkünse şimdi oraya gitmeye çalışacağız. Bakalım gidebilecek miyiz?
Y cuál es deseo Me vas a dar. Oh,
Bize biraz yol tarif etti. Biraz gitmeye çalışacağız.
tesoro, basta con mirar.
Bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar?
Tuyo será.
Evet, kale tam tepede ve tepeye kadar bisiklet sürdük. Bayağı yorulduk ve kapalıymış abi. O kadar yorulduk yani buraya gelene kadar. Aslında bu kaleye gelmeyi hesaplamamıştım. Ama yolumuzun üstünde böyle bir kaleye rastladık. Bu, bu tarz yerlerde bu tarz kaleler görmek e, çok mümkün. Kaleler ve şatolar diyelim. Öyle. Şimdi yol devam ediyoruz tabii ki. Karşı tarafta koyunlar otluyor bu arada. Deniz yok ancak arkadaşlar bu şekilde kendinizi biraz tatmin edebiliyorsunuz. Burada de biraz suya girerek suya girmiş oluyorsunuz yani birazcık.
Girl, don't you stop, don't you stop till you get enough. Oh, honey, honey pie, honey, honey, honey pie. Girl, don't you stop, don't you stop till you get enough. Oh, honey, honey pie, honey, honey, honey pie.
Tabii ki dayanamadık ve nehre girdik ve gerçekten güzeldi. Burada çok hava sıcak olmuyor. Yani haftaya da bayağı yağmurluymuş galiba. O yüzden dedik ki fırsat değerlendirelim. Evet, güzel bir gündü.
Girl, don't you stop, don't you stop till you get enough. Oh, honey, honey pie.